Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve Terazi Burcu için fal yorum yapacağız canlar. Hadi bakalım sevgili teraziler. Bakın dilek tuttunuzsa fincanımız tutmuş. Her zaman da tutmuyor yalnız. <laughs> Demek ki dilek, dilek tutunca tutuyor böyle. Evet. Evet şimdi tam ortada. Sanki böyle Hacı Yatmaz gibi bir şey var bak. Tam hani vardı ya eskiden Hacı Yatmaz diye bir oyuncak, böyle sallanır sallanır ama hiç yıkılmazdı. Sen de işte bunun gibi böyle sallanıyorsun. Yani bir şeyler oluyor, etrafında bir şeyler dönüyor. Birilerinin ihanetine uğruyorsun. Birilerinin olmak istemediğin yerlerde zor, zorla olmak, durmak durumunda kalıyorsun. Evet sallanıyorsun ama hiçbir zaman yıkılmıyorsun ve İnşallah bak kafanın üzerinde de tavşan çıkmış. Çok şanslı olacağın güzel bir sürece giriyorsun ve bir M harfi çıkmış. M harfli birisiyle ilgili de M adında, soy adında M harfi olan arkadaşım, sen de evet gerçekleri görmeye başladığın bir sürece girmişsin. Artık gerçeklere ayıkıyorsun. Hani bugüne kadar, belki de bugüne kadar hep söyledik işte gerçekleri göreceksin, gerçekleri göreceksin. Sen dedin ki belki de ne gerçeğiyse ben hiçbir şey görmüyorum. İşte bugünden itibaren görmeye başlıyorsun gibi bir durum çıkmış. Şimdi burada şöyle bir bina çıkmış. Bak görüyor musun? Bu ne biliyor musun? Şimdi bak dikkat ettinse sanki bizim, şimdi ben Ankara'da oturuyorum ya. Sanki oradaki eski şey var ya, eski meclis binası. Vallahi onun gibi bir bina çıkmış burada. Bak kapısının girişi böyle. Neyse bu böyle bir yer. Hatta burada bir e, tren çıkmış. Büyükçe bir tren var. Böyle biraz daha ileride aşağı taraflarında bir yerde. Buralarla alakalı bir şeyler çıkmış. Ne ki sen buralara gezmeye falan mı gideceksin? Olabilir. <clears throat> Ve burada ve bu bütün bu işte trendi oydu bu. Belki de böyle hani böyle müze gibi, tarihi yerler gibi böyle yerleri gezmek için, birileriyle gezmek için planlar yapıyorsun ve böyle gideceksin belki de buralara. Hemen burada bu şeyin, bu eski meclis binasının gibi dediğim binanın üzerinde büyükçe bir deve çıkmış. Demek ki senin deve yüküyle bir kısmetin var ve bu kısmetini alman çok yakın. Bu miras olabilir, işte ne hakkın varsa bu onunla alakalı bir şey, bir durum olabilir. Burada rüzgar, çok rüzgar sanki bak böyle etrafında bir şeyler oluyor. Çok rüzgarlar esiyor. Böyle çok dedikodu fırtınaları. Bir de bazı rüzgarlar etrafında esiyor ama sen yıkılmıyorsun, merak etme. Çok da kalabalık ortamlarda olacaksın. Çok da karışık durumların içerisinde kalabilirsin. Dikkatli ol. İnanılmaz güzel, şanslısın ama inanılmaz derecede de ani olaylara, ani gündemlere açık olacaksın.
Şimdi ne olabilir? Bekarlar için evlenmek, <laughs> evliler için ayrılmak, ne bileyim birbirlerine dava açmak, hesaplaşmak gibi durumlarla karşılaşacaksın. Hani böyle boşanmak için dava açabilirsin. Ya da birilerinin de alacak olduğun hakların var. Bir türlü bunları alamıyorsun. Bunlar için dava açabilirsin. Bak bir bir hak, hukuk arama süreçlerine gireceksin gibi bir durum çıkmış. Şimdi araba alıp satmak gibi konularınız varsa bunda şanslı çık, o, şanslısın. Çünkü işte kısmetin gelecek. Önünde açılmış olan güzel yollar var. Bir sürü yollara güzel kapılar açılmış. Şimdi burada kendine yeni yollar çizmek gibi durumların içinde bulacaksın kendini. Şu yaşadığın sıkıntılı durumların içerisinde artık kendine yeni yollar çizmek isteyeceksin. Yeni yollar, işte ne bileyim yeni insanlar. Eğer sen sosyal medya ile ilgili işler yapıyorsan bununla alakalı da kendine yeni bir yol planı çizebilirsin. Burada bir sıkıntı ama bak sıkıntı böyle askıda duruyor, tamam mı? Hani bu sıkıntı neyse konuşarak bir şekilde hallediyorsunuz ama tam anlamıyla hiçbir zaman kapanmıyor. Burada askıda duruyor ve zaman zaman da sürekli önüne geliyor. Kardeşler, yakın çevren, komşuların, akrabaların ve böyle sürekli bir arada olduğun insanlarla ilgili çok önemli haberler almaya başlayacaksın. Gerçekten her yerden haberler geliyor. Yani böyle haberler, önemli gelişmeler, onların hayatlarında olan önemli bir takım gelişmeler. Burada bak görüyor musun karşındaki yılanı kafasını nasıl dikmiş bak. Ve bu sıkıntı topunu tutmuş sana doğru itekliyor ve sen de burada zaten gardını almışsın gibi görünüyor. Evet, ani kararlar alabilirsin. Önemli kararlar alabilirsin. Geçmişte konuşulmuş konular tekrardan can sıkabilir. İşte bu yılan meselesi var ya, bu yılan geçmiş konuları tekrar tekrar önüne atacak gibi görünüyor. Ama çok daha kararlı olacaksın. Kimse için yanlış kararlar vermemeye çalış ve çok büyük, çok keskin kararlar verebilirsin. Evet, yakın çevrende, arkadaş çevresinde, akrabalarla ilgili çok önemli olaylarda yaşanmaya başlıyor gibi görünüyor. Evet, önünde aydınlık, aydınlık kapılar ve bir sürü haberlerim var. Çok haberler alacaksın. Hadi bir de tabağa dökelim bakalım tabağımızda ne, ne var? Tabakta sıkıntı çöreklendi. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım.
Bak şimdi. <clears throat> Şurada görüyor musun? Konuşuyorsunuz. Bak hatta bu buradaki bir bayan galiba gözlüklü falan gibi çıkmış. Arkasında şişman göbekli birisi var. Burada burada birisi var. Burada da başka biri daha var. Şimdi burada aile içi bir mesele, tamam mı? Böyle bir ortam hazırlanmış. O ortamda hep birlikte oturup sohbet ediyorsunuz. Ancak araya giren üçüncü şahıslara dikkat. Eşinle olabilir, sevdiğin insanlarla olabilir. Hani böyle araya giren birileri olabilir. Onlara dikkat et. Onlara yani böyle araya giren insanlar e, ya böyle ilişkinizle ilgili olabilir. Araya giren insanlara çok dikkat et. Bak bu seni oyalıyor. Buradaki de gizli gizli bir şeyler yapıyor. Şimdi burada çok dikkatli olman lazım. Hani böyle eğer inanıyorsan büyüye bilmem neye, işte buradaki karnını <laughs> karnı şişman olan var ya, bak buradaki şişman olan yani bir işler karıştırıyor. Burada oyalanıyorsun iki kişi tarafından. Buradaki de böyle fare gibi oda oda gezip bir şeyler yapıyor. Orada çok dikkatli ol, tamam mı? Evet. İkili ilişkilerde bazı yaralayıcı, kırıcı bir takım konuşmalar olabilir ama hani sakin kalabildiğin kadar kalmaya çalış. Partnerin veya, veya dostlarınla böyle çok güzel destekler alabilirsin. Çok güzel gelişmelere açık olacaksın. Ayrıca çok hızlı kararlar alacaksın. Çok hızlı kararlar, çok hızlı sonuçlar, ne bileyim böyle anlaşmalar, sözleşmeler, e, ne olabilir böyle? Miras konusu varsa hızlı gelişmeler. Hız, bir takım şeyler hızlanmaya başlıyor. Yalnız bak böyle gözler var. Nazara çok açık olduğun bir zamandasın. Ayrıca da o işte o büyü, muska, büyü, o meselelere de açık olabilirsin. Dikkatli ol. Burada hanenin dışında bakar mısın bak. Sanki biraz yaşlıca bir kadın dizlerinin üstünde emekli emekliye gizli gizli bir... Valla bu ara bugün de seninkinde böyle gizli işler çevirenler çıkmış yani. Dikkatli ol. Karşılıklı birileriyle konuşmalar yapıyorsun. İki kişinin arasına girmeye çalışan üçüncü kişiler var. Bu üçüncü şahıslara karşı dikkatli olman gereken zamanlardasın. Unutma. Yani kendini koru. Hani inanıyorsan eğer o tür şeylere de dikkat et. Hani muskaydı, büyüydü. İşte aman bir yerlere bir su getirir, bir su döker. Ne bileyim bir şeyler yaparlar yani. Yaparlar. Hiç gözünün yaşına bakmazlar. Belki bir müddet, bak şimdi sana bir şey söyleyeyim. Tam böyle zamanı biliyor musun? Belki bir müddet o yaptığı işin keyfiyle mutlu olabilir. Ama sonrasında öyle bir bacağına dolanır ki o yapan kimselerin. Öyle bir karmalara girerler ki, öyle bir bacaklarına dolanır ki kendileri de aynı akıbetle karşılaşırlar.
Gizli düşmanların var. Onlarla ilgili kararsızlıkların var. Sezgilerin çok güçlü. Rüyaların evet yol gösterici. Sabret, kaotik durumlar. Şimdi iletişim konusunda da biraz kaotik durumlardan geçiyorsun. Böyle bir süreçlerdesin. Aşk konusuyla ilgili hayatındaki insana karşı çok hırslanmışsın. Bu senin eşinse bitirmek istiyor olabilirsin. Çünkü bununla artık anlaşamıyorsunuz ve aranızda güzel konuşmalar, yani böyle tartışmalar, hırgür hiç bitmiyor gibi görünüyor. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada daha kendini büyüteceksin, daha şanslı olacaksın. Böyle bir süreçtesin. Adalet konularıyla ilgili de şimdi adalet konuları gündemin olacak. Birileriyle alakalı fedakarlıklar yapıyorsun. Hatta bu insanlar senin ar- arkandan iş çeviren insanlar. Onlara dikkat et. Gerçekleri gör. Kaçma bunlardan. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere hayallerinin peşinden gideceksin. Güzel destekler göreceğin, güzel süreçlerin içerisindesin. Daha konforlu bir hayata doğru da çekiliyorsun aslında. Şimdi kendini daha güvende hisset. E, patronlarla alakalı bazı duygusal sorunlar yaşayabilirsin. Buna da dikkat et. Hani böyle seni kıracak, seni yaralayacak bir takım sözler duyabilirsin bunlardan ama burada dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol. Evet. Yani sabret, sakin kal, sabret, doğru yolu bulacaksın. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.